Ama insanların zayıf noktalarıyla dalga geçme. Dayağı yesin, kendine gel.
Yapıldığı salonun girişinde kelimenin tam anlamıyla şok görüntüler vardı.
Ay yok, gerçekten hiç gerek yok. E tabii tabii reklamınızı yaptınız.
Yüzlerce seçkin ve birbirinden ünlü konuğun katıldığı galaya gelen ve herkesin Ciciş kardeşler olarak tanıdığı Esra ve Ceyda Ersoy kardeşler galayı resmen birbirine kattı.
Para ver, gel gel gel, sen de ünlü olacaksın. Görsünler. Ama sen söyler misin?
Galanın davetsiz misafirleri olay çıkardı. Kapıda gelen konukları karşılayan kadın görevliyle önce tartışan Ciciş kardeşler daha sonra hızlarını alamayıp genç kadını tartaklamaya başladılar.
Ne yaparım biliyor musun? Pardon,
Arkadaşlar, arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Cicişler yakın bir tarihte film çektiklerini ve bu nedenle kendilerini sinema camiasının içinde gördüklerini söylüyorlardı son olarak. Dün akşamki galada yaşananlar bunlar. Şimdi söz stüdyoda ve yorumcularımızda.